Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de pazara gittik, şöyle bir tane lahana aldık. Niğde lahanaları çıkmış. Lahanamızı şöyle açtık, yıkadım, şu suyunu koydum. Şimdi biraz tuz ekliyorum. Şimdi buna, bu kaynamış olan suyumuzun içerisine lahanalarımızı şöyle aktaracağız. Bu sosun hepsini bu işlemden geçireceğiz. Daha sonra iç malzemelerini doğrayacağız.
Malzemeleri göstereyim ben şey yapmadan.
Şöyle oturduğumuz yerden sarak dedik, iç malzememiz şöyle altı yedi tane biber, maydanozumuz, nanemiz, dört tane şöyle soğanımız, bir baş sarımsağımız, yeteri kadar domatesimiz doğrayacağız.
Bir baştan
İç harcımızı hazırlayarak başlayacağız. Hepsini solduralım. İlahe illallah. Azıcık daha haşlansın.
başlansın.
Şimdi birini çıkarttık böyle. İkinciyi ekledik. Şöyle lahanamız haşlansın.
Bir. Bir.
Berkay'ım.
Peki burnun nerede? Düğüt nerede o? Burnun nerede Berkay?
Şöyle çıkartalım. Çıktıktan sonra bunu da güzel yık- yıkarım. Yıkadıktan sonra sarmamıza başlarız.
Hepsini atsana anne.
Atacağım.
Hı.
Şöyle. Daha lahanamızın şöyle alt kısımları duruyor. Onları da inşallah turşu yaparız.
Anne yarısını şuna böyle istersen soğusun.
Yo, yıkayacağım ya.
Hı.
Ne oldu Berkay? Mamak diyor. Yiyecek mi?
Hadi dostlarım, sararken, iç malzemesini hazırlarken görüşürüz. Bunu da solduralım. Berkay'ın uykusu gelmiş, durmuyor.
Çok bekletmiyor zaten tencerenin içinde, değil mi?
Şöyle biraz soldurup çok ezilmeden çıkartıyoruz. Şöyle. Haşlamış olduğum yapraklarımı şöyle lahananın yaprağını kesiyorum. Sarılacak şekle getireyim. Bunları doğradım arkadaşlar. Şöyle doğrayalım. Şöyle son yaprağımızı da yapalım.
İsmailciğim ne yapıyorsun? Geçmiş olsun, hastalanmışsın. Küçük bir kaza geçirdi arkadaşlar İsmailciğimiz. Oturuyor birazcık sargılı.
O yüzden fazla konuşamıyor.
Şimdi şöyle soğanımızı robotta geçirsek olur da.
Anne domates daha fazla doğrama. Konserve koydun ya.
Şöyle bir iki tane daha doğrayayım.
Yok koyma.
Konserveden koydum. Yap.
Koyma domatesi şu çocuklar yemiyor ya.
He. Koymazsak da daha da olmaz.
Anne zaten o elimde dört tane domatesin konservesi var.
Tamam, kıvamında yapalım ki sarmamızın lezzeti güzel olsun dostlarım. Yerli domates biraz sulu oluyor.
Rondoyu getirivereyim mi?
He?
Üçlü priz burada. Rondoyu getirivereyim mi? Beş dakika var.
Soğan için mi?
He, ama hepsi için.
Getir hemen yapak. Sarmaya başlayalım.
Domatesleri versene.
Yetişir domates.
Daha yapmayak mı domates?
Hı?
Daha yapmadık anne, az diyordum. Ver.
Ya şunu iki tane.
Ver anne, hepsini yapayım. Domates güzel olur dedim.
Ha?
Ver onlar da yapayım.
Otursun. Şuna.
Dursun mu bu?
Hı hı. Yetişir, çok ezme.
Konservenin domatesini de bundan geçiversek şimdi mis gibi olur.
E, soyak da öğlenden sonra yapak.
Poşettekine.
Yemeğimizi yapak ondan sonra.
Hı, içine düştü.
Şöyle baharatlarımız nane, karabiber, toz biber, tuz, limon tuzu. İsteyen limon da kullanabilir. İsteyene göre herkesin. Bunu şimdi şöyle pirincimizin içerisine aktaralım.
İşte bir iki tane büyük şey kalmış maydanoz.
Şöyle şimdi yağını ekliyorum. Zeytinyağı.
Oh, mis gibi oldu.
Makinede çekince biraz sulu oldu.
Suyunu suya dökerik, bir şey olmaz ki.
Şey, tepsi geldi de içinde sarar.
Tamam.
Şöyle yapraklarımızı sarmaya başladık. Sarmamızı saralım. Sarmamızı sarmayı devam ediyoruz.
Sarı morçiye, morçiye, morçiye. Sarı morçiye, morçiye, morçiye. Sarı morçiye, morçiye, morçiye. Sarı morçiye, morçiye, morçiye. Sarı morçiye, sarı morçiye. Sarı morçiye, sarı morçiye. Sarı morçiye, sarı morçiye.
Yusuf,
Sarı morçiye. Morçiye, morçiye.
ses yapma çocuğum. Son yapraklarımızı sarıyoruz.
İnşallah. Bayağı çıktı sarma.
Ha. Biraz yeşili çok. Bembeyaz değil yani. Lahanalar yeni olduğu için.
Şöyle yaprağımız bitti. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin.
Emin. İsmiciğim. Nasılsın?
Şöyle bir tane kaldı. Şimdi şöyle fazla yaprağımız üzerine şöyle yapalım. Elimde şey üzerine şöyle biraz tuz ekleyelim. Şimdi suyunu koyalım. Şöyle üstünün tam çıkacak şekilde heh, su. Bunun üzerine şöyle şu tabağımızı üzerine çevirelim. Şimdi ocağa koyalım. Bu pişecek. Şimdi burada da şöyle dolmamı yapıyorum. Şu, önce şu domatesimi şöyle doldurayım. Şu patlıcanlarımı doldurdum. Şöyle sıralayayım onları. Yusuf seviyor.
O da maşallah hepsini alırmış.
O da büyük. <laughs> Kurutmalıklar var ya ondan.
Onu İsmail abim yesin.
<laughs> Niye İsmail abi şey mi? Heh.
O sever ya.
Yusuf çok sever.
Anne lahananın şeyini koy anne, bak kenarına koydum.
He.
Onlar daha güzel oluyor pişince.
Şöyle lahana yaprağından da ağzına ekleyelim, kapansın.
Hı.
Şöyle. Şöyle. Heh. Artan pirincimize de bir iki tane biber doldururuz.
Buna da şimdi bir iki tane biber getireyim. Biber doldurayım. Şöyle dolmamızı doldurmaya devam ediyoruz. İçimiz biraz fazla geldi. Onun için patlıcan oydum. Şöyle artan içimizi değerlendirelim dedik. Patlıcanlarımızı şöyle. Yusuf dolmayı kim sever?
Ben.
Yusuf sever dolmayı. Yaprak sarması yaptık. Sarma, şey, lahana sarması. Yusuf amma yanında dolma istedi. Şöyle. Dolma da güzel olur, mis gibi. Yanına da özel cacık yaptırır. Biz ayran yaparız. Yusuf cacık yaptırır. <laughs> Ağzının tadını bilir yani. Şöyle içimizi bitirdik. Değerlendirdik dostlarım.
Evet, şimdi bunun suyunu da buna ekleyelim. Şimdi bunun üzerine şöyle suyumuzu aktaralım. Çok fazla koyarsak taşar.
Dur dur reklam gitsin de reklam sesi gelmesin.
Şimdi hadi olsun. Bana ne? Tuzumuzu da şöyle ekleyelim. Şimdi bunu ocağımızı yakalım. Sarmamız da orada pişiyor. Şöyle sarmayı arkaya geçirelim. Heh. Şöyle ocağa koyalım. Yavaş yavaş pişsin. Hadi hoşça kalın. Evet canlarım, şimdi sarmam pişti. Şöyle size göstereyim. Tepsiye boşalttım. Burada da dolmam.
Mis gibi oldu.
Dolmamı birer tabak yediler artanı. Şöyle servisimiz çok güzel oldu. Sarmamız da güzel oldu şöyle.
Bir tane göster istersen anne. Çatalla.
Çatalla bir tane size göstereyim. Orada da Berkay'ım oturuyor. Şöyle.
Bir tanesini göster.
Şöyle. Küçük küçük sardık. Çok güzel oldu.
Hı.
Hoş oldu şu şekil. Böyle tenceremizden boşalttık.
Daha güzel göstermek için.
Daha şey olsun diye. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız.
Hoşça kalın.
Hadi.